Alacağız. Buyurun hocam.
Evet, kaybettiğimiz maçlar sonrası bir kriz dönemi geçirmiş olduk. Yani zaten üst üste maçların kaybetmesi, başkan, yönetim, teknik heyet, oyuncular, taraftar, herkesin üzgün olduğunu biliyorduk. Bu aradan sonra maçı kazanmak önemliydi bizim için. Ama tabii rakibin de sorunları vardı. Genç bir takıma, dirençli koşan bir takıma karşı oynadık. Golü erken bulmak onların biraz direncini sarstı. Sonra ortak olmaya çalıştılar. Ama tamamen de hem oyuncu kalitesi ve bulunduğumuz konum itibariyle diğer maçlardan bağımsız daha güvenli, daha olumlu işleri yaptık. Bu rakibin de izin verdiği pozisyonlar var. Maç bittiğinde de hem bakıyorum işte hem taraftarlar hem biz hem yönetim, başkan, işte oyuncular hepsi mutluydu, personeller dahil. Demek kazanmak çok önemli. Unutmuştuk bir ara. Onun bize olumlu yansımasını istiyorum. Mutluluklar, daha önce de söyledim. Mutlu olmak için işte genç arkadaşlarımızın elinden geleni göstermesi, gayreti göstermesi, oyun disiplinine bağlı olması, zaman zaman iyi paslar yapılması, pas yaparak hücuma giderken sabırlı oynaması, bunlar önemliydi ama yine tabii eksiklerimiz var. Bu da futbolda hatalar oyunu. Bugün itibariyle sadece şuna dikkat etmek lazım. Çünkü bu maç bitti, Alanya maçı var. Alanya daha farklı oynuyor, iyi oynadı Samsun maçında izlediğimizde. Aslında Adana Demirspor'da Eyüp ve Kayseri maçlarında beraber kaldı. Çok dirençli, inançlı oynadı. Direnci kırılmadığı için de oyunu taşıdı. Hatta sonunda da beraber kalabilirdi. Bu her takım için geçerli. Yeniden ona motive olmak durumundayız. Çünkü kaybettiklerimizi geri getiremeyiz. Çok geride kaldık. Kazanarak gitmek durumundayız. İyi bir tarafı, oynayan arkadaşların hepsi oyun disiplini içerisinde %100'ünü vermeye çalıştılar. Mutluyuz o konuda ama bir de şuna bakmak lazım. Takımın kazanmış olması anormal övgüyü getirmemesi lazım. Demin de başkana sordum. Muhammed Can gol atmadı, kaçırdığı zamanlar neden oldu diye diyor. Şimdi işte 3 gol attı, 2 asist yaptı. Bu sefer en iyi oyuncu da ben pazarlarız onu. Bir bakarız başka yere getirir takım içinde. Yani böyle de bir ölçüyü kaçırmamak lazım. Yani yıkmamak lazım ama sorunu da çözümü de bilmek lazım. Evet. Öyle bir durumdayız ki elimizde alacağımız, yani özellikle yabancı veya yerli oyunculardan da kadromuza güç katacak oyuncular elimizdeki gibi ise problem zaten başlıyor. Kendi içinde problemlerimiz var. Yani üretemediğiniz zaman eldekileri o rekabete sokabilirsek tam onları sağlamış değiliz ama şu gün itibariyle baktığımızda bu kattığımız oyuncuların işte yerlisi, yabancısı birçoğu hastalık sakatlıktan geldi. Serkan uzun bir hastalıktan geldi. Yine baktığınız zaman Arsen Batakov bir sakatlık geçirmişti. Salih iyi diye çalışıyordu. Poyraz onlar hem U19'da da iyi. Yani Salih'in gelişimi de iyi. Ali fiziksel olarak iyi. Yani bunlar alternatif oyuncular diye düşündüğümüzde eğer iyi giderseler bizim transfer politikasına etkili. Ama bu iyi oyuncu almayacağız, takımın gücünü artıracak oyuncular almayacağız anlamı taşımaz. Ama bunların olması bizi daha kolay bir hale getirir. Kenarda beklettiğimiz oyuncu eğer bekleyeceksek bunlar da oynayacaksa oynasınlar. Önleri açık yani işte hep diyorum oyna git. Yani buna katkı yap. Yani işte Muhammed Can iyi oynadı, devam etsin. Veya işte ne bileyim Hüseyin devam etsin. Ama etmediği zaman, ihtiyaç doğduğu zaman o zaman transfere dönüyorsun. O yüzden eldeki oyuncuların bugün sayısını fazla, bugün de maçlarına uygundu zaten ama uygun da olsa ne olursa olsun iyi oyna. Yani hangi rakiple oynarsan oyna. Futbol sahaya çıktığı zaman hedefi olmayan bir oyun değil. Her oyuncunun, her takımın bir hedefi var. Futbol oynamak, sanatını icra etmek, sahada sizin oynayın gösterin kendinizi. Seyirci var veya yok diye bir şey yok. İşinizi yapacaksınız. O yüzden ben de mutluyum onlar adına. O dediğiniz sorunun da cevabı belli zaten. Oradaki oyunculardan ne kadar oyuncu biz buraya katabilirsek ki bugün kadroda da sayı fazlaydı. O yüzden de oyunun gidişine göre onları da sahaya koydum. Yarın daha fazla olur. Mesela yetenekleri itibariyle hepsinin bir artıları eksileri var ama mesela daha az oynattıklarım içerisinde Salih mesela orta sahada iki yönlü oynayacak bir oyuncu görüntüsü ve güveni var yaşına göre. Umarım ki alttan daha da fazla gelir. O zaman bizim de çok fazla oyuncumuz burada olursa ki hem takım için hem gelecek olan nesil için, Trabzon ve yöresinde olan oyuncular için yeni bir hedef çizilir diye düşünüyorum. Ama tabii Trabzonspor'un hedefi şampiyonluk. Şampiyonluk yarışında da üst seviyede kaliteli oyuncular, sayılar az, kalitede fazla oyuncu alırsak bu oyuncuların da hem gelişimi olur hem kadro oluştururuz. Yani yapılanma içindeyiz. Bunları söylerken bile çekiniyorum çünkü bulunduğumuz durum iyi değil yani. Yani şu anda 3 puan almamıza rağmen iyi değil.